Şimdi İbrahim Bey, iki bin dört yılında bir araştırma yayınladık biz.
Evet. Hı hı.
Ee, Türkiye'de e, Ankara, İstanbul, İzmir'in dışında ki ilçeler arasında Ereğli altmış bir il merkezini geride bırakıp sosyoekonomik gelişmede otuz ikinci sıradaydı.
Hı hı.
iki bin yirmi ikide bir araştırma yayınlandı.
Evet.
Ee, Ereğli bu kez yüz doksan dokuzuncu sırada.
Evet.
Daha önce altmış bir ili merkezini geride bırakmıştı. Bu kez on yedi il merkezini geride bırakabildi.
Hı hı.
Ereğli on sekiz senede çok büyük bir düşüş kaydetti.
Evet.
otuz ikinci sıradan otuz bire otuza çıkacağımız derken yüz doksan dokuzuncu sıraya düştük. Ve bir noktada daha önce Zonguldak merkezden öndeydik. Merkez de geçti bizi, Koz da geçti.
Hı hı.
Ne olacak? Niye böyle düştük? Nereye gidecek yani? Bu konuda bir bilginiz var mı? Sosyoekonomik gelişmede Ereğli'nin içinde bulunduğu durumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla şöyle, yani hem ekonomik hem de sosyal açıdan e, bu şehrin çok büyük eksikleri var. Düşmesi normal. Çünkü bu konudaki yatırımlarda çok geriyiz. E, ben en azından şunu söylemek istiyorum. Burası bir sanayi kenti öncelikle, biliyorsunuz Erdemir'den dolayı. Ama yan sanayiler noktasında çok yeterli değiliz. Niye değiliz? Sanayi bölgeleri üretemiyoruz. Biliyorsunuz Ereğli'de yaklaşık tam otuz yıl önce temeller atılan bir organize sanayi bölgesi var. Bu tabii bakanlığın ve özel idarenin katkılarıyla yapılan bir yer. Ee, neticede Düzce Ereğli Karayolu bittikten sonra e, işlevselliğini bitiren, tamamlayan bir yer. Yani ulaşım problemi kalmadığı gün sanayiciyi çekebildiğimiz, parseller doldurabildiğimiz bir yer. Keza Alaplı Organize Sanayi Bölgesi de öyle. Şunu söylemek istiyorum. Biz bölgede organize sanayi bölgelerini, orta ölçekli sanayi bölgelerini arttırmamız lazım ve bunları belediye olarak planlamamız lazım. Dolayısıyla bu nasıl olabilecek? Ereğli büyüterek olacak. Bu sosyoekonomik gelişmede kesinlikle bir etken olacak. Yani biz otuz yıldır ya da en azından yirmi yıldır Ereğli Organize Sanayi'nin yanına bir organize sanayi de ekleyemedik. Belen Sanayi Sitesi ve Kışla Sanayi Sitesi'nin yanına bir küçük sanayi de ekleyemedik. Bunlar etkili olacak. Bunlar belediyenin asli görevlerinden bir tanesi. Bu imar planlamalarında bu, bu yerleri bulup kesinlikle e, sanayi imarlarını, sanayi alanlarını belirlememiz lazım. Dolayısıyla onun ötesinde e, şehirde de sosyal manada da, sosyal kültürel manada da çok eksiklerimiz var. E, ben hep örnek veriyorum. E, biz, siz de çok iyi hatırlarsınız, on iki yıl önce, on beş yıl önce bu şehirde bir Atatürk Kültür Merkezi'nde bir sinema salonu vardı. Altında üç veya dört tane cep sineması vardı. Türkiye'de ilk vizyona giren filmler ikinci veya üçüncü günü kesinlikle Ereğli'de Vizyona giriyordu. Dolayısıyla biz bunların hepsini yitirdik biliyorsunuz, kaybettik.
Evet.
Buralar artık e, işlevselliğini kaybetti. Bizim bu tür alanlara ihtiyacımız var. Bu tür sosyal yatırımlara ihtiyacımız var. Yine keza söylüyorum, Ereğli'de bir düğün salonumuz var. Belki yirmi yıl önce ihtiyaçlara cevap veriyordu. Ama şu anda ihtiyaçlara cevap veren bir düğün salonu değil. Biliyorsunuz e, gençlerin en büyük problemlerinden bir tanesi e, düğün e, salonlarındaki pahalılık. Tabii parası olan yapabiliyor. Ancak dar gelirlerin de mutlaka e, bu tür salonlara, biz onlara bu sunumu yapmamız lazım. En azından Ereğli'mizde yirmi bin nüfuslu mahallelerimiz var. Evet, en azından bu mahallelerin birkaç tanesinde gençlerimizin düğünlerini yapabileceği, organizasyonların olabileceği e, salonlar, ortak kullanım alanları, e, işte otoparkıyla beraber, çocuk oyun alanlarıyla beraber bu tür yatırımların olması lazım. E, biz bunları da planlayan bir yönetim olacağız ki projelerimiz içerisinde de var zaten. Ereğli'de e, birçok proje var hayata geçirebileceğimiz. İşte sahil biliyorsunuz e, bu son selde ciddi hasar gördü. Sahili yeniden düzenleyeceğiz. Ancak bu haliyle değil. Yeni alanlar, e, yeni e, sosyal donatılar koymamız lazım.
Ne yapacaksınız o sahilde? O restoranlar falan kapanacak mı o zaman?
Hangi restoranlar?
Sahilde restoranlar yok mu?
Sahildeki restoran hiçbiri kapanmayacak. Devam ediyor zaten restoranlar. Niye kapatalım ki? Yani bize kapatmak için bir gerekçe var mı?
Kapatmayacağız diyorsun.
Sahildeki derken Bozan'daki restoranlardan bahsediyorum.
Biliyor onu, biliyor, biliyor.
Şöyle, Bozan'daki restoranlar bugün için e, yasal olarak çalışma ruhsatları ve izinleri varsa devam edecektir tabii.
Yoksa
E, yoksa alma, alacaklardır. Yani bugüne kadar nasıl devam ediyorsa bundan sonra da öyle devam eder. Yani o konuda bizim bir şeyimiz yok.
yani vatandaşların etkisi, endişesi var sizden.
Yok, endişenin olmasına gerek yok. Aynı endişe bizden diğer yerler için de geliyor. Ee, mesela festivaller için geliyor aynı endişe. Festivaller için biz gençlerin eğlenme haklarını elden alma şansımız yok.
Yaşam tarzına müdahale eder ee, diye çok yerde konuşuluyor bu.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani şöyle.
Mutlaka size de geliyordur.
Evet.
Sahil deyince özellikle sordum.
Hı hı. Şöyle, yani yaşam tarzına müdahale eder derken benim yapımda öyle bir durum yok. Yani ben e, insanları işte görüntüsüyle, yaşantısıyla yargılayacak ve ötekileştirecek bir yapıya sahip değilim. Keza meclis üyelerimizdeki arkadaşlarım tamamı da öyle. Yani ben hiçbir tane arkadaşlarımızdan bir tanesi işte bizim yapımız bu, tarzımız bu, diğerlerini kabul etmiyoruz deme şansı hiçbirisinin yok. Öyle bir görüşü de yok. Onu da açık yürekliyle ifade edeyim. Ee, ama biz daha onun ötesinde yaşanabilir bir şehir inşa etmenin hazırlığı içerisindeyiz. Onu açıkça ifade edeyim. Ee, Sahilde de birçok projemiz var. Onları da hayata geçireceğiz. Örne- örnek vereyim mesela bir tane. İşte Ereğli'de bir amatör balıkçıların balık tutabilecekleri bir iskele yok mesela. Sahilde böyle bir yer olsa güzel olur mu? Ben size nasıl?
Cami var mı? Cami yapacak mısınız sahile?
Son sel olayından sonra caminin e, sahil bantında olması bu son afattan sonra e, teknik olarak mümkün değil. Onu söyleyelim.
Aslında sahilde her türlü yapılaşma, cami öne çıkıyor. Her türlü yapılaşmanın olmaması gerekmez mi? İnsanlar nefes alıyor orada.
Sahil bandı zaten öyle. Sahillerde işte bir e, kıyı koruma kanunu var.
Kanun var, evet.
Dolayısıyla onun gereklerini yerine getirmek lazım. Ha, dolgu alanlarıyla belki bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın izinleriyle aşılabiliyor ama bizim sahilimiz, ben inanıyorum, bu yapıyı bozmadan bu güzelliği Ereğli insana yaşatmamız lazım. Ben o kanaatteyim.
Son bir soru daha sorayım. Güncel yine Naci Bey'e dün akşam söylemiştim.
Hı hı. Evet.
Rektör, Zonguldak Rektörü, Üniversite Rektörü daha önce T S O Başkanı'na gittiği zaman da söyledi.
Evet.
En son e, tekrar bir açıklama yaptı. Diyor ki Sayın Rektör, Karadeniz Ereğli'ye, Karadeniz Ereğli üniversite olmak istiyor.
Hı hı.
Biz Ereğli'ye e, yapılan kampüs binasına eğitim fakültesini taşıyacağız.
Hı hı.
Yeni fakülte vermeyeceğiz Ereğli'ye diyor. E, bildiğiniz gibi Ereğli, Ereğli'de üniversitenin yaptığı bir, herhangi bir bina yok.
Evet.
Ereğli'deki bütün fakülte binalarını falan hep Ereğli yaptı. Hep hep Ereğli yapıyor.
Hayırseverler yapıyor. Evet.
Üniversite e, gene Ereğli'nin yaptığı bir kampüse, Ereğli'nin en güzel yerine yeni bir fakülte, mühendislik fakültesi gibi, yabancı dilde eğitim veren fen bilimleri gibi bir fakülte vermiyor.
Hı hı.
Eğitim fakültesini taşımaya kalkıyor.
Hı hı.
E, ve bunu açık açık rektör söylüyor. Yani Ereğli bu kadar tünelin bu ucunda kalmanı hak ediyor mu? Siz ne, siz ne yapacaksınız yani?
Vallahi hak etmiyor. Şöyle biz onun zaten mücadelesini veriyoruz. Vermeye çalışıyoruz. Ee, iki gün önce Sayın Milletvekilim de rektör hocayla bir toplantı yaptı. Bir ziyaret yaptı kendisine. Orada da bu konular konuşuldu. Ee, konuşulduğunu ben biliyorum. Ee, yani onların böyle bir tasarrufu olabilir. Ama biz şunun mücadelesini vereceğiz. Ereğli yeni fakülte kazandırılması noktasında e, mücadelemiz bizim olacak, devam edecek. Ve biz hakkımız olan fakülteleri alacağız. Ben ona kanaatliyim. Çünkü biz bunu, e, ben aynı zamanda biliyorsunuz Ereğli Eğitim Vakfı'nda da görevliyim. Yıllardır hizmet ediyoruz orada. Yani Ereğli insanı, Ereğli hayırseveri, e, bu inşaatların yapımında emeği olan insanlar, e, burada yeni fakülte beklentileri var. Ben de dahil olmak üzere. Dolayısıyla ben e, bugün üniversite yönetiminin, üniversite senatosunun burayla ilgili vereceği kararlarda Ereğli halkının talebini dikkate alacağına kesinlikle inanıyorum.
Burada şöyle bir şey var. Şimdi e, Ercan Bey'in e, Bir eğitimci olarak yaptığı bir açıklama var daha önce bize Mayıs ayında. Üniversite fakülte verir ama teknoloji fakültesini verir. Sakın kabul etmeyin. Çünkü karşılığı yok. Yani bu seçeceğiniz fakülte çok çok önemli. Özellikle vurgu yapıyor. Yani burada üniversitesi şeye getirir, tufaya getirir Türkçe şey ifadeyle. Yani teknoloji fakültesini falan vermeye kalktığı zaman sakın kabul etmeyin. Çok iyi araştırma yapın. Başta mühendislik olmak üzere yabancı dilde eğitim alan ve marka değeri olabilecek fakültelerden bahsediyor.
Evet. Kesinlikle katılıyoruz.
Oralarda biraz daha herhalde dikkatli olmak gerekiyor.
Etkili olmak, etkili olmamız lazım. Kesinlikle.
Ben de Ereğli için bunu sormuşum. Soracak soru çok da seni fazla sıkıştırmayayım, ne de olsa.
Tabii bu konuda estağfurullah yok, sıkışmıyoruz. Çünkü ben e, konulara e, yani yüzde yüz olmasa da e, çoğunlukla hakim olduğumu düşünüyorum. Çünkü yaklaşık dört yıldır işte teşkilatlarda görevimiz var. Milletvekilimizden sonra da bir sekiz aylık ilçe başkanlığı dönemimiz var. Yani onun öncesinde de Ereğli'deki işte gündemi yakından takip eden bir insanım. Dolayısıyla e, üniversitedeki Ereğli'deki açılacak fakülteler konusunda e, şimdiden çalışmalar var. Onu söylemiş olayım. Yani YÖK düzeyinde de çalışmalar var. Üniversiteyle zaten çalışmalar, görüşmeler oluyor.
Ama rektör de vermeyeceğim diyor. Açık açık söylüyor ya. Açık açık yayınladık işte. İfadelerini yayınladık.
Hı hı.
Verme. Açılsa bile bile diyor. Yani şey yani açılsa bile ben size diyor ki yani te, şey yapayım
Ya şu...
Yani sonuçta yok devlet memuru değil mi?
yani. Ya devlet memuru da bilmiyorum bu cesaret nereden alıyor? Çıkıp Ereğli'ye söylüyor yani.
Ayrı bir konu. Siyasi, siyasi irade önemlidir. Ereğli'nin talebi önemlidir.
Evet.
Şimdi Ereğli yüz seksen bin nüfus, şehir merkezi yüz yirmi bin nüfus. Bu nüfusun isteğini, talebini göz ardı edebilecek hangi irade olabilir ki?
Naci Bey ne diyorsunuz?
Yeter ki,
Ne diyorsunuz ya? Karaelmas Üniversitesi kurulurken Ereğli'ye fakülte verilmedi. İyi hatırlayın.
tamam biliyorum.
Ereğli basını basbar bağırdı, öyle geldi fakülte buraya.
Onu biliyorum da işte bu talep meselesi.
Evet.
Biz yeterince talepte bulunduğumuzda bir sıkıntı olmaz ki benim de düşüncem o.
Vallahi yeni bir yeni bir açıklama.
Başkanınızın da düşüncesi o.
Daha üç günlük bir açıklama.
Tabii tabii iki günlük bir açıklama. Ben takip ediyoruz ama ben yine söylüyorum.
Yayınladık.
Ereğli kamuoyunun istekleri doğrultusunda gelişme olacaktır mutlaka. Yani biz isteğimizi, istediğimizi Ereğli halkı olarak alacağız. Ben o konuda e, yani alacağımızdan eminim. En son onu söyleyeyim.
Peki. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, başarılar diliyorum.
Kime? Bana mı?
Size de başarılar diliyorum. Bize, kendimize de başarı diliyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hayırlı olsun.
Görüşelim, görüşelim. Ha, bir mesaj atarız. Başka gün ertelendi. Çok önemli bir arama devam ediyor mu şimdi? Arama, tamam. Etmeyin, tamam.
Tamam abi.
Tamam, tamam. Tamam, güzel.